Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist yüz Endeksi günü yüzde iki nokta altmış iki artışla on bir bin yirmi dört puandan tamamladı arkadaşlar. Bugünkü işlem hacmi yüz otuz dokuz milyar üç yüz otuz dokuz milyon. Evet, baktığınız zaman endeks bugün düzeltmeyi gerçekleştirdi. Son üç gündeki kıvranma biraz bugün iki nokta altmış iki pozitiflik ortaya çıkardı diyebiliriz. Sevgili dostlar, e, saat yirmi bir on altıda dün gece yayınlanan bir haberle karşınızdayız. Dün akşam yayınlanan bir kamu aydınlatma platformu haberi bu. Yani geç olduğu için o saatlerde yapamamıştım. Sermaye arttırımına ilişkin Y E O Teknoloji Enerji ve Endüstri Anonim Şirketi bir bildirim yayınladı. Bu da S P K başvurusu arkadaşlar. doksan altı milyonluk sermaye üç yüz elli beş milyona çıkacak. Ve burada, e, daha önce de bunu belirttik. Kar payından yüzde iki yüz on sekiz, iki yüz yirmi sekiz, iç kaynaklardan da yüzde kırk bir oranında bir bedelli sermaye, bedelsiz sermaye arttırımı söz konusu. Yani iki yüz yetmiş oranında, yüzde iki yüz yetmiş oranında bir bedel sermaye arttırımına gidecek şirket. Bunun için de S P K'ya başvurmuş Y E O Teknoloji ve Endüstri Anonim Şirketi. Ee, bu akşam yayınlanacak olan, e, beklenen daha doğrusu S P K bülteni için bu başvurular tabii ki önem arz ediyor arkadaşlar. Çünkü, e, her şirketin yatırımcıları artık kendi bedelsizlerinin de kabul edilmesini ve yola girmek istiyorlar. Yani bir, bir belirsizlikten kurtulmak istiyor birçok şirket. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz lütfen. Hepinize selamlar, saygılar.